Aslan nerede? Ne yaptı bebeğime?
Aslan Bey gidebileceğini söyledi. Bunu da sana yolladı.
Nerede diyorum Aslan? Nereye götürdü bebeğimi?
Bilmiyorum. Sadece seni bırakmamızı söyledi. Gidebilirsin.
Hiçbir yere gitmiyorum. Burada bekleyeceğim. Ne yaptınız lan bebeğime? Nereye götürdünüz onu?
Bilmiyorum.
Aslan! Neredesin lan şerefsiz? Aslan! Bir kadın sesi duydum. Kimdi o? Ha? Kimdi o diyorum sana?
Bilmiyorum.
Bebeğimi nereye götürdünüz? Çocuğumu. Çocuğumu nereye götürdünüz?
Kim bu kadın ya? Niye kafası kapalı ki bunun? Kim o kadın ya? Niye kafası kapalı?
Bilmiyorum.
Ne biliyorsun lan sen o zaman gerizekalı? Çekil şuradan. Ya bırak! Bıraksana beni. Ya bak gebertirim seni ha. Çekil şuradan diyorum. Ya çekil!
Bu kadar saçmalık yeter Çetin. Beni geri götür.
Demek ki yalıyı satmama göz yumuyorsun ha?
Dayım buna izin vermez.
Ben dayımı hallederim anneanneciğim. Sen hiç merak etme. Ayrıca bu evde bir sürü kötü anısı var. Hayatına burada devam etmek isteyeceğini sanmıyorum. Öyle olsa bile kim takar dayımı? Bana nasıl engel olacaksın? Ha?
Çetin Bey oğlum.
Ne oldu Hacer abla?
Ömer Bey telefonda. Taylan oğlum kaza geçirmiş.
Ne?
Mine, biraz sakinledin mi kuzum? Bak ne diyeceğim. Ayşe'nin ilaçları bitmiş. Bizde kafa beyin kalmadı ki. E, diyorum ki sen titriyorsun. Tabii girdin soğuk suyun altına üşüttün. Şu kapıya bakayım da sana nane limon kaynatacağım.
Şey, Kadriye teyze, ben Turacan'ı getirmiştim de.
Ne iş var torunumun senin yanında?
Annesi bana bırakmıştı.
Tabii daha görüşüyorsunuz değil mi? Oğlum sizin yüzünüzden hapislere düşmüş, zebil olmuş umurunuzda mı?
Babaanne üşüdüm.
Ey üstün incecik, geç içeri hadi geç içeri. Defol git kapımızdan. Bir daha da yanaşma torunlarıma. Alimallah gebertirim seni. Gel bakayım buraya. Ay üstün başın leş gibi olmuş. Karnın aç mı? İyi yemeğini koyacağım ama önce seni bir yıkayalım hadi.
Olmaz, ablam yıkasın. Sen gözümü yakıyorsun yıkarken.
Ablan hasta.
Mine abla hasta. Yatacak. Ben yıkacağım seni ha, yıkacağım ha.
Ya ablam gelsin.
Ben yıkayayım ha, yıkayayım.
Ya ablam gelsin.
Yıkayayım, ben yıkacağım ha, yıkayayım ha.
Alo.
Turacan'ı babaannesine bıraktım.
Niye öyle yaptın Ali? Ben oğlumu o vicdansızların elinden kurtarmak için neler yaptım biliyor musun sen? Güvendim ben sana.
Güvenme bana Pervin. Ali de var değil mi arkamda? Yok çünkü. Ya ben hatamı telafi edip sana insanlık eli uzattıkça sen yanlış anlıyorsun be. Ya ben olup bitenden köpekler gibi pişmanım, anlamıyor musun? Bir daha senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
Ben pişman değilim. Yüzünü görmeden de yaşayamam.
Salim kalk. Uyan. Uyan, bir şey diyeceğim sana. Kalk.
Ne oldu Berrin? Evden bir haber mi geldi? Çocuklara mı bir şey oldu?
Bırak şimdi ev falan. Herkes turp gibi. Başka bir şey diyeceğim ben.
De gülüm.
Gülüm deme bana. Salim, bizim illaki boşanmamız lazım. Allah aşkına zorluk çıkarma. Bak, istersen evi geri veririm sana.
Ben mal mülk istemiyorum, seni istiyorum.
Ben seni istemiyorum.
Ya şimdi kızgınsın. Zamanla içi soğur, alışırsın.
Delirdin mi sen ya? Beni mi delirteceksin? Sen beni bıçakladın, öldürüyordun az daha. Ben sana nasıl karılık yapayım? Sevmiyorum seni. Düş yakamdan ya!